Meclis üyeleri, değerli misafirler, basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Susurluk Belediyesi Meclisi'nin Ağustos ayı olağanüstü toplantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu olağanüstü toplamamızın sebebi bir projemizdeki daha önce hazırlanan bir planın iptali, yeni ihtiyaca yönelik planın tekrar devreye sokulması maksadıyla bu Ilıca Boğazı'ndaki termal tesis konusunda planın hazırlanması açısından, Toprak Kurulu'nda beklemesi açısından böyle bir şey. Evet, gündem maddelerini okuyalım. Yoklamada bir kişi yok herhalde. Covid, değil mi? Kaydı alalım. Evet arkadaşlar. Mecburen izinli.
Meclis gündemi 1. 9-11-2020 tarih ve 2020-141 karar sayılı meclis kararının iptali hakkında İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yazısının görüşülmesi. 2. Termal turizm alanı, park alanı, taşıt ve yaya yolu ile ibadet alanı amaçlı imar planı yapımı hakkında İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının görüşülmesi. 3. Balıklıdere Mahallesi sınırlarında bulunan taşınmazların satışı ve satış şartlarının belirlenmesi hakkında Emlak Müdürlüğü yazısının görüşülmesi. Arz ederim.
Evet. Evet, şimdi gündemi dinlediniz arkadaşlar. Birinci maddeyi okuyalım. 09.11.2020 tarihi ve 2020 141 sayılı meclis kararının iptal edilmesi hakkında İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yazısı görüşülmesi. Yazıyı okuyalım.
Belediye Başkanlığı Meclise Balıkesir Çanakkale Planlama Bölgesi 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planının H20 haftasında termal turizm merkezi lekesi içinde kalan Mera basmındaki Kepekler Mahallesi'nin tapunun H20D 19A 19D PAF'ta 420 parsel Kepekler Mahallesi tapunun H20D 18B PAF'ta 19 parsel Ilıca Boğazı Mahallesi tapunun 1 PAF'ta 804 807 parsellerin bir kısmı ile 242, 774, 775, 792, 805, 812 parseller üzerinde termal turizm tesisi, rekreasyon alan, sosyal tesis, belediye hizmet alanı, örtü altı, tarım, taşıt ve yaya yolu, hızlı demiryolu hattı, teknik altyapı alanı amaçlı 1/5000 nazım ve 1/1000 uygulama imar planı yapılması yönünde alınan 9-11-2020 tarih ve 2020-141 sayılı meclis kararının plan sınırının daraltılması nedeniyle iptal edilmesi konusunu görüşerek karara bağlanması hususunun gereğini arz ederim.
Evet, kıymetli arkadaşlar, şimdi bunu tabii ki hem maddi yetersizlik hem de projenin çok büyük olmasından dolayı adım adım gitmek lazım. Dolayısıyla bu konuyu iptal ediyoruz. Tam böyle projemize uygun bir şekilde ikinci maddede görüşeceğimiz konuyu gündeme getireceğiz. Evet, bunu arkadaşlar konunun iptalini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, termal turizm alanı, park alanı, taşıt ve yaya yolu ile ibadet alanı amaçlı imar planı yapımı hakkında İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının görüşülmesi. Okuyalım.
Belediye Başkanı'na meclise Balıkesir Çanakkale Planlama Bölgesi 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planının E20 paftasında termal turizm merkezi lekesi içinde kalan Ilıca Boğazı Mahallesi tapunun bir pafta 807 mera parsel ve 805 parsel E20D 18B pafta 242 792 parseller 3 pafta 665 774 775 947 ve 948 nolu parseller üzerinde termal turizm tesisi, park alanı, taşıt ve yaya yolu, ibadet alanı amaçlı 1/5000 nazım ve 1/1000 uygulama imar planı yapılması konusunun görüşülerek karara bağlanması hususunda gereğini arz ederim.
Evet arkadaşlar, yazıyı dinlediniz. Bu konunun görüşülmek üzere İmar Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Şimdi arkadaşlar bir üçüncü madde vardı. Arsa satışı hakkında Emlak ve İstimlak Müdürlüğü yazısının görüşülmesiyle ilgili. Arkadaşlar bu konunun Eylül ayı meclis toplantısında görüşmek üzere gündemden çıkarılması oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi biraz önce komisyona havale ettiğimiz konunun 15 dakika süreyle görüşülmesini arkadaşlar için oturuma ara veriyoruz. Evet, buyurun İmar Komisyonu arkadaşlar.
İkinci oturumu açıyorum. Termal turizm alanı, park alanı, taşıt ve yaya yolu ile ibadet alanı amaçlı imar planı yapımı hakkında İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. Evet, okuyalım.
Komisyon değerlendirmesi ve görüşü. Belediye Meclisi'nin 24.08.2021 tarihli olağan toplantısındaki komisyonumuza havale edilen konu komisyonumuzca incelenmiş olup Balıkesir Çanakkale Planlama Bölgesi 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planı H20 haftasında Termal Turizm Merkezi lekesi içinde kalan Ilıca Boğazı Mahallesi'nin tapunun bir pafta 807 mera parsel ve 805 parsel E20 D18B pafta 242 792 parseller 3 pafta 665, 774, 775, 947 ve 948 nolu parseller üzerinde termal turizm tesisi, park alanı, taşıt ve yaya yolu, ibadet alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet.
Mehmet Çetin, Komisyon Başkanı; Ömer Öztürk, Güran Cihan, Şafak Mut, Kaya Kural.
Evet arkadaşlar.
Saniye, başında olağanüstü mü yazıyor, olağan mı yazıyor?
Orası değişecek başkanım, evet, olağan yazıyor.
Olağan yazıyor.
Olağanüstü olacak.
Evet, orası olağanüstü olacak.
Evet.
Tekrardan siz imzayı yorarız başkanım.
Kaçmaz.
Evet arkadaşlar, komisyon raporunu dinlediniz. Bu konuda söz almak isteyen var mı?
İmar Komisyon raporunu arkadaşlar kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Gündemimizde görüşecek başka konu yoktur arkadaşlar. 2-2-2021 Perşembe günü saat 16'da toplanmak üzere oturumu kabul ediyorum. Kapatıyorum arkadaşlar.
2-9 başkan.
He?
2-9 2020.
2-9-2021. Evet arkadaşlar. Saat 16.
Aynen, meclis toplantısı şimdi bitti abi de.